Herkese merhabalar. Adım Metin Koca. Şu an Balıkesir, Gönen, Kavakoba köyündeyiz. Köyün tam Gönen'e bakın, hakim bir yerinde bulunan 2112 metrekare arsa üzerine kurulu eski bir köy evinin çekimini yapmaya geldik. Köy evimiz çok eski. Yani alan kişinin yıkıp tekrar yapması lazım. Ama arsamız büyük. Zaten fiyatımız iç açıklamalar kısmında var. Arsa fiyatına veriliyor. Köyün hemen içinde camimiz hemen arkamızda. Kameramandan rica ediyorum camimizi de göstermesini. Köyün meydanına çok yakın. Gönen'e hakim bir nokta. Buyurun içeri doğru devam edelim. Evet sayın takipçimiz. Şu an tabi eskiden köy evleri hep köyün giriş kısmına doğru yapıldığı için şu an şimdi burada evimizin giriş kısmı, hemen yanında tuvaleti var. Şu bahçeye doğru gösteriyorum. Şimdi bir ev binanın bir kısmı yıkılmış. Şimdi burada sadece bir oda, bir mutfağı faal durumda. Hemen onu da size göstereyim. Kapımızı açalım. Evet. Burada sadece arkada mutfak kısmı ve oda kısmı faal durumda. Tabi burada ev yapılana kadar ya bu ev kullanılmaya devam edilebilir. Ama burada esas olarak kullanacağımız alan, şöyle devam ediyorum. Bakın burası tamamen eski sofalıkları, buraları yıkılmış tabi. Artık kullanılacak durumda değil. Şimdi bu yerimiz toplam 2115 metrekare. Şu yan ev tamamen arsanın sıfırına yapılmış. Şu arsamızı devam edelim. Şurada hemen solumuzda küçük bir damı var. Dam iyi durumda. Damı yıkma gerek yok. Hayvan bakımı için, yem depolanması için kullanılabilir. Şu dama doğru devam ediyorum. Tabi evde uzun yıllardır oturulmamış ama dam biraz kullanılmış. İçi de şu an saman yığılı. Evet. Tamamen saman yığılı şu anda. Sahipleri saman yığmışlar.
Bakın. Şimdi önde bir yolumuz var. Hemen alt kısımda tekrar bir yolumuz var. Tam şu an orta sırt kısmındayım yerin. Şöyle bir tam tur etrafını göstermek istiyorum. Toplam 2115 metrekare. Son yapılan bir imar plansız alanlar imar değişikliğine köy yerlerinde eskiden bir parsele tek tip projeyle bir temel alan oturtulurken şu an 3'e çıktı. Yani bunun içinde 3 tane ev yapılabilir. Şu hemen karşıda çukurda Tütüncü Köyü var. Yukarıda tepenin üstünde Çakmak Köyü var. Şu rüzgar güllerinin olduğu yer Çakmak Bayırı. Tam aşağısı Gönen. Şöyle kameramı biraz yaklaştırıyorum. Bakınız. Burası Gönen. Gönen Ovası'na tamamen hakim bir noktada. Tabii gözümüzle gördüğümüzle kamerayla gördüğümüz tam aynı olmuyor ama bakın. Şu an Gönen Ovası tamamen ayaklarınızın altında. Çok hakim bir nokta. Manzarası çok güzel. Çok havadar bir bölge. Esintisi hep var. Sinek toplamaz. Bakın burası Tütüncü Köyü. Tütüncü Ovası. Harika konumda bir arsamız. Yerimiz tarla değildir. Arsa vasfındadır. Dediğim gibi 2115 metrekare toplam alanı var. Bölünebilir. Bölünmeyip bir kişi alıp 3 tane ayrı evde yapabilir. Yani güzel şöyle bir ev hayal ediyorum burada. Verandasında oturup Gönen manzarasına karşı çay içtiğinizi, kahve içtiğinizi. Konumu çok güzel bir yerin. Köyümüz göçmen köyü. Bulgaristan göçmenleri, 93 Harbi göçmenleri var. Güzel, ferah bir köyümüz. Gönen'e 8 kilometre, yolu asfalt. Ulaşım imkanı sıkıntısı olmayan bir yer. Ulaşımda falan hiç sıkıntı yaşamazsınız. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Fiyatımız iş açıklamalar kısmında var. Evet sayın takipçilerimiz, bugün de Gönen'e 8 kilometre mesafede bulunan bir arsamızı, köy içi arsamızı sizlere tanıttık.
Köyde yaşamak çok güzel. Yerimiz çok güzel. Konumumuz çok güzel. Muhakkak gelip bakılabilecek bir yer. Eğer siz de köyde yaşamayı düşünüyorsanız, köyde yaşamak istiyorsanız buraya bakmadan başka yere almayın derim. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Videomuzu Metin Koca YouTube kanalı ve Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Tüm videolarımızı buralardan takip edebilirsiniz. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ederiz. Lütfen kanallarımıza abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.